Kıymetli kardeşlerim, yarın e, Recep ayın e, ilk perşembe günü. Dolayısıyla kim Recep ayın ilk perşembe günü oruç tutarsa Allahu Teala o kişiyi cennete girdirmesi vacip olur diye böyle bir müjde var. Zaten günler çok kısa, geceler çok uzun. Sabah kahvaltısı yapar gibi yapsak sahur olur. E, tutalım inşallah. Yarın oruç olalım kardeşlerim. Ee, akşamında da zaten kandil. Ee, akşam yatsı camide olalım. Sabah namazında da camide olalım. Ne olmuş olur? Sabaha kadar bütün ibadet yapmış gibi, geceyi ihya etmiş gibi e, ecre, sevaba nail olmuş oluruz kardeşlerim. Allahu Teala nasip eylesin. Rabbim kabul eylesin. Rabbim bu güzel ayda e, dolu dolu güzel amellerle yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin.